Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Sistem rakibimizi belirledi. Fenerbahçeli bir rakip geldi. Kardeşimize başarılar diliyoruz. Şöyle bakalım. Kimmiş sanki düşüşte geldiği için Arnold daha iyi gider oraya aynen. Ah Arnold, ah şu mor kartını bir bulamadık. Torres defol git bu takımdan. Geçen maç çok canımı sıktın. Mbappe oynasın. Oraları yarar geçer. Böyle baktık zaten, tamam. Rakibin takımına da bakalım arkadaşlar. Güzel bir takım var. Sıkıntı yok. Arnold, Arnold ya. Şu adam bize çıkmadı ya vallahi. Güzel takım var ama hepsi C. Kim bilir kaç tanesi düşüşte gelmiştir. Çünkü e, ligler falan bitti herhalde arkadaşlar. Bütün oyuncular C yaptılar. Normal. Olması gereken o zaten. Bakalım, umarım güzel bir mücadele olur. Rakip açısından da benim açımdan da. Bir şey demiyorum yani arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Haydi bismillah diyelim. Bizim stat'tayız. Umarım güzel bir maç olur. Gerçekten bağlantı problemi olmasın yeter ya. Ne olursa olsun. Kaydımızda problem olmasın. Maçımız güzel olsun. Kaybedelim, sıkıntı olmaz yani. Gullit yar oraları lan. Ah be, ara pası aslında olmazdı. Önü dönüktü gerçi. Niye öyle açtı anlamadım ya. Şimdi ikili sıkıştırmanın tam yeriydi ama beyinsiz bek adamı alamadı topu. Gördüm orayı ama helal olsun lan. Kapattı orayı. Aha Gullit. Mbappe git aslanım, sen git. Mbappe gitsin yeter. Ya Cruyff, Cruyff ne yapıyorsun aslanım? Nerelerde geziyorsun ya? Mbappe atmakta bence acele ettik ya. Hata yaptık. Biraz bekleyecektik ama Mbappe de çok iyi kaçıyor abi ya. Atasım geliyor anasını satayım. Hadi düzel lütfen. Şimdi Robson, Mbappe. Mbappe çok hızlı. E abi nasıl önüme geçiyor benim Mbappe? Allah Allah. Çok salak mısın oğlum? Lan Nedved bas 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 bas. Helal lan. Çok kasıyor abi. Bu, bu, bu olmaz ama böyle hakikaten olmaz ya. Ne bu abi, biz nasıl oynuyoruz ya bunu? Ya bıraktım telefonu şu an, hakikaten bıraktım ya. Bir oyun zevkimiz var, onu da cihazdan oynayamıyoruz. Sokayım telefonuna da. Ya bir tane oyun abi, bir tek pes var bende. Başka hiçbir oyun yok. Bir tek bu oyundan zevk alıyorum. Onu da oynayamıyorum ya. Ya sokacağım şimdi. Bu sene böyle oldu. Bu maçtan atmalar, kasmalar falan. Allah'ım ya Rabbim ya. Geçen sene yağ gibi akan oyun, bu sene hiç oynayamıyorum ya.
Cruyff attım ama. Net bak, Cruyff nasıl geri kaçıyor. İyi ki atmadım ha. Nedved. Of. Kırmızıya geldi bari ya. Onu yapmayacaktık. Robson. Arnold. Patrick Vieira. Keşke gol olsaydı lan. Çok bastım ama güzeldi. Nedved'le ben genelde hep öyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, öyle pozisyonlarda kalenin içine köşeye doğru gidip falsoyu fullüyorum, oluyor gol. Ama Nedved'le bu sefer olmadı. İlginç. İlla ki atarız ya. İyi oynuyoruz şu an. Yani bir sıkıntı olmazsa atarız. Gullit'i aldım takıma. Bayağıdır oynamıyorduk. Bir havamız değişsin anasını satayım. Ah be, oraya değil Robson. Foul. Güzel. Güzel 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 güzel. Haydi Allah'ım inşallah bir sıkıntı olmaz. Hayır bir de maçları geç, gece oynuyorum ben. İnternet kötü yani, ona rağmen kötü, anlamadım. Ha, bugüne kadar gündüz çok az maç yapmışımdır yani. Bu sene. Ya Mbappe atmak istemedim ya. Hadi be, alabilirdik. Nedved. Sonra adamsın Nedved'den. Oğlum çok iyisin Gullit. Oraya dönmedim. Gullit kendi kendine dönüyor ha. Mal. Ben dönmedim oraya. Hadi be abi ya. Oy oy. Beko al. Ya bunu şimdi hak etti mi bu adam? Bu hak etti mi hakikaten bunu? Ben bir şey demiyorum. Siz söyleyin yani. Hak etti mi bu golü bu adam? Bir şut ya. Bir şut. Kendi geçti bu arada. Bir şut ya. Sokarım böyle işe ya. Ya bu bende kasıyor. Onda kasmıyor zaten. O ayrı bir konu. Hakikaten adalet değil abi ya. Vallahi adalet değil ya. Pardon, iki şutmuş. Sokacağım. Oynuyoruz, pas yapıyoruz. Oraları anasını satayım. Adamın yarı sahamızda yaptığı iki pas yok ya. Boş boş goller yiyoruz. Allah belamı versin, sileceğim bu oyunu ya. Oynadım şu oyunu, harcadım vakte yazık. Oğlum hadi ya, hadi. Allah Allah. Hadi hadi. Bu ne oğlum? Abi.
Delireceğim. Ya ben gole giderken niye kastı şimdi bu ya? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ya buradan gol yersem hakikaten bak. Ya abi kasacak yeri buldu. Allah'ın belası. Git hadi git Arnold ya. Abi gecikiyor ki nereye atacağımı. Nereye vurdun Cruyff? Nereye vurdun? Nereye vurdun lan? Altı pasın içindesin, utanmaz. Kornermiş. Rakip durdurdu, hadi biz de bakalım, ben delireceğim ya. Yeni abi, yeni değişiklik yapalım. Taze kanlar her zaman iyidir. Şöyle Cruyff'u çıkarıp şunu S F yapalım ya. G F bize yaramıyor. Vallahi yaramıyor. S F yapalım. Beyinsiz Torres'i alalım. Tamam. Aynen böyle iyi. Pek bir değişiklik yapmaya gerek yok zaten. Hadi başla ya hadi. Ya şu maçları kaybediyoruz hakikaten var ya. Aç ortaya aç. Ne bok yiyorsanız yiyin. Ya Torres bir tane kafa vursan onda da adama takılıyorsun ya. Sen hakikaten mal mısın be oğlum? Torres! Özür dilerim kral. Şutu bile kötü vurdu ha. Şutu kötü vurdu yani. Kalenin ortasına vurdu mal. Sarın geri izleyin. Nereye vurduğunu şutu görün. Kaleci salağı kurtaramadı. Kalenin ortasına şut çekti ya. Tam bir beyinsizsin. Al lan bir yere. Adamsın lan. Lan iyisin dediğimiz var ya. Bırakın girsin, bir şey yapamaz. İyi ki bir şey yapamaz dedik. Neyse arkadaşlar, güzel ya. Maç güzel oluyor bence. Korner o taraftan mı çıkmış lan? Hiç beklemiyordum. Hadi bakalım. Evet, sağ ayaklı biriyle kullanacak büyük ihtimal. Aynen öyle. Tut Maldini orayı. Şuraya arkaya doğru. Evet, iyi ki arkaya doğru dedik. Oliver Kahn. Helal lan. Tam da oraya atmak istemiştim de keşke elinle atsaydın. Rume alırsan gol olabilir yalnız. Ya alsan goldü bence. Çok iyi. Oğlum oraya değil lan. Ha, şuraya attım. Tamam güzel. Hayır yapma lütfen lütfen. Ha bağlantıymış tamam. Benim kayıt gitti sandım. Çok, ne oluyor abi? Hile misin sen? Yok hile değil. Kendi oynayamadı. Bu oyun mal ya. Oğlum lan delirtmeyin beni. Alın şu topu artık. Oğlum alın, hiç yoktan maç gidiyor ya. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz. Al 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 al.
Rummenigge. Tamam Ronaldinho git. Git Rummenigge git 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 git. Vurdum. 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 Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Gol. Gol be. Rummenigge. Rummenigge. Ben sevinmiyorum. Sana saygım var üstad. O sevinmişti ama biz sevinmeyiz. Arkadaşlar bu arada az önceki seslerden dolayı özür dilerim. Anneannem odaya daldı. Kapı çok kötü çaldı. Kardeşim beyinsiz olduğu için birazcık. Kapı kötü çaldı yani. O yüzden kusura bakmayın. Kesmeyeceğim oraları ya. Dinleyin abi, ne olacak. Şimdi Nedved. Nedved gidiyor. Nedved. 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 Pavel Nedved. Ah be Net. Oğlum biz iki bir öndeyiz. Niye bu kadar gaza geldik? Vur Beko. <laughs> Senin ayağının bağcını emcüklerim lan. Senin ayağının bağcını emcüklerim. Pis herif. Atlet adamsın Nedved ulan. Ah be ya. Lan bir tane daha atasım var ya. Çok pis. Ronaldinho bak doksan artı üç verdi. Düzgün paslaşın dedim. Oğlum bari iki iki bitmesin lan hadi. Lan ne yapıyorsun Robertson? Robertson. Robertson. Evet arkadaşlar iki bir bitti. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Az önceki seslerden dolayı kusura bakmayın yani. Anneannem de aldı. Kardeşim kapıyı güm güm çaldı. Anneannem de tamam dedi, açmaya geliyorum dedi. Sesler pek geldi mi bilmiyorum ama geldiyse de kesmeyeceğim. Hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Editi. Allah, yanlışlıkla maça başladım. Hadi hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.